Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizlerle beraber Kakao Games'in yeni mobil mmorpg oyunu Moonlight Sculptor'ı oynayacağız, deneyimleyeceğiz. Bir bakacağız. İlk bakış videosu gibi düşünebilirsiniz bunu. İsterseniz deneyimlerimi uzun oynanış videosunda sizler için hazırlayabilirim. Bu tamamen size bağlı gençler. Oyunu incelemeye geçmeden önce yakında 10.000 abone olacağız. Lütfen abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hadi şimdi oyunu inceleyelim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Şu an oyunumuzun sınıf oluşturma, karakter yaratma ekranındayız gençler. Oyunun 5 tane sınıfı var. Bu 5 sınıfı ilk önce bir bakalım hangi sınıflar var. Sonuçta bir mobil mmorpg oyunu incelerken sınıflar çok önemli. İlk sınıfımız Warrior. İkinci sınıfımız Mage sınıfı. Oyunun bu arada tasarımı çok farklı, fark ettiniz mi? Grafikleri alışılmış dışında yani. Buna benzer oyunlar oynadım ama bu oyunun tasarımı bana birazcık farklı geldi. Üçüncü sınıfımız Archer sınıfı gençler. Dördüncü sınıfımız Paladin sınıfı. Zaten klasik sınıflar olduğu için sınıfların özelliklerini pek anlatmayacağım. Ve Alchemist sınıfı var. Bu da herhalde artık büyücünün bir tık farklısı gibi düşünebilirsiniz bunu. Zor bir sınıfmış. 3 yıldız üzerinden 2 yıldızı var. Yani garip bir sınıf. Bu sınıf şifacı da olabilir, support da olabilir. Yani kara büyücü formunda bir şey de olabilir. Biz ne açalım? Dümdüz bir warrior açalım mı yoksa mage mi açsak ki? Canım da acayip mage açmak istiyor ama bir warrior'u denemek lazım ya. Erkek warrior açalım, bir deneyelim. Şu an oyunun karakter yaratma ekranındayız. Garip bir şekilde oyunun karakter yaratma ekranı olması bile benim garibime gitti. Genelde bu tarz oyunlar standarttır. Neyimizi seçiyoruz? Kaş şeklimiz mi? Kaş göz şeklimiz bu. Bu güzel bence. Skin tonumuz birazcık esmer olalım ya. Göz rengimiz kırmızı olabilir bence. Saç stilimiz. Bu da önemli bakın. Saç stili bu nasıl? Kötü. Bunu beğenmedim. Bu saç stili biraz animemsi. Bu da pop sanatçısı gibi. Ulan hangisini seçeceğiz? O bu güzel. Bunu beğendim. Beyaz yapalım. Geralt gibi olsun. Beyaz yapalım. Ve karakterimizin ismini koyup oyuna giriş yapabiliriz. Oyun bu arada söylememe gerek var mı ama tamamen İngilizce. En başta belirttim zaten. Siz görmüşsünüzdür. Ben söylemeyi unutuyorum bazen en başta ama mutlaka videonun başında zaten oyunun bilgileriyle gelen lower third'de yazıyor. Şunlara geçelim. Geç bunları kardeş, geç bunları. Bize diyalog lazım değil. Biz direkt action istiyoruz. Bu arada oyunun ayarlarına bakalım. Full grafik mi oynuyoruz? Evet, her şey en yüksekte. 60 FPS bir şekilde oynuyoruz. Peki 60 FPS alıyor muyuz? Şu an kaç FPS'teyiz? Aynen o 60-61 FPS civarındayız. Görevlerimizi yapmaktan başlayalım. Tabii ki konuşma görevlerini geçiyoruz. Silahımız varmış. Bunu giyelim hemen. Kılıcımızı giydik. Kılıcı tutuşunu çok beğendim gençler. Böyle çift el kılıcı yan tutması genelde benim çok hoşuma gider. Metin 2'de özellikle çift el kılıçları böyle tutması daha bir güzel.
Oyunda bu tarz iksirler var gençler. Yani yüksek ihtimal bu tarz iksirleri kullanmak önemli olacak. Çünkü fark ettim ki baya baya buff veriyorlar. Kimisi kalkanınızı, kimisi büyülü gücünüzü, kimisi fiziksel gücünüzü güçlendiriyor. Buradan da size olan buff'ları görebiliyorsunuz. Gözünü seveyim geç buraları ya. Bana bunları öğretme. Heh, şunları sonunda... Oyunun biraz şöyle yürüdüğünüz zaman çok garip ya. Gerçekten çok garip. Amatör tasarım gibi duran ama profesyonel bir ekip tarafından tasarlanan bir oyun. Gerçekten garip. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama sağ tarafta hani herhangi bir saldırı joystick'i yok. Bu oyunda böyle düşmanlarımıza tıklayıp saldırıyoruz. Aa, hiç beklemiyordum be. Baya baya hissi veriyor yani. O kılıç saldırma hissini veriyor size. Evet gençler, şu adamla konuşmaktan sıkıldım. Beni salacak mısın dostum? Beni birazcık ormanlara sal. Çok garip bir mobil mmorpg gibi duruyor. Bilmiyorum ama hiç Google Play'den ve iOS App Store'dan kullanıcı yorumlarını da okumadım. Millet beğenmiş mi beğenmemiş mi gerçekten bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla etrafta 3-5 tane oyuncu var. Anlaşılan baya bir kişi tarafından sevilmiş, sabit bir kitlesi olmuş gibi duruyor. Şimdilik sürekli ona git buna git ile geçiyor ama ne zaman canavar keseceğiz acaba? Ve ben sırası gelmeden belki video o kadar uzamaz, yine ekleyeyim. Oyunda pet sistemi falan da var gençler. Oyunun optimizasyon sistemi birazcık sıkıntı gibi. En azından şehirde en yüksek ayarlarda oynamak problem olacak gibi duruyor. Bence bu tarz bir oyunun optimizasyonunu düzeltmeleri lazım. Ya butonları gösteriyor ya. Var mı böyle bir şey ya? Gözünü seveyim bize gel. Aa, o ne lan? Adamın birinin ejderhası mı semenderi mi? O neydi öyle? Kocaman şeyi vardı. Şey derken bineği gençler, yanlış anlaşılmasın. Bir tane yeteneğimiz geldi. Bakalım bu yeteneğimiz nasıl bir şeymiş. Şimdi hunt diyor, bir şeyler avlamaya gidebiliriz. Haydi bakalım bir ava çıkalım. Çevre tasarımı oldukça renkli. Karakterler çevrede birazcık küçük kalsa da kalabalık alanlarda nasıl bir his verecek gerçekten tahmin edemiyorum. Etraftaki butonlar oldukça küçük. Şu yeteneğimizi bir kullanmamız lazım. Güzel. Güzel. En azından böyle fazla fazla animasyonla gözünüz yorulmuyor. Şu yeteneğimizi de kullanalım. Yeteneği otomatik kullanmıyor mu bu ya? Güzel yani ya. Ben gerçekten animasyon konusunda oyunu çok kötü eleştirmek istemiyorum. Sadece çevre tasarımı çok renkli duruyor. Ama karakterimiz çevreye göre çok küçük kalıyor ya. Sizce de öyle değil mi? Otlarla aynı boydaymış gibi sanki. Ama oyun bu şekilde mi tasarlanmış? Yani böyle olması mı istenmiş tam olarak bilmiyorum. Eğer böyle olması istenmişse bu konu benim çok hoşuma gitmedi.
Evler tamam, sıkıntı yok. Evler bizden büyük duruyor. Problem değil. Ama sanki otlarla çalıyla aynı boydaymışız gibi. Ya abi böyle saçma saçma şeyleri gösteriyor ya, ben çok sinir oluyorum ya. Diyor ki bakın gençler, autoplay oynamak istemeyenler buradan auto ayarlarını yapabilirler. Birçok kişi oyun auto olduğu için kızacak birazcık ama yapacak bir şey yok gençler. Çıkan her mobil mmorpg auto çıkıyor. Ve galiba Asyalılar autoplay olayını çok seviyor ki her oyunu auto kabul ediyorlar. Bunları kesmekte ilk etapta zorlandık ama garip bir şekilde ilk başta da belirttim. Oyunun vuruş hissiyatı baya baya var yani. Bunu hissediyorsunuz. Ve bu oyun sağda saldırı joystick'i olmadığı için auto oynaması mantıklı bir oyun. Ama tabii ki bu tarz tıklamalı oyunları da manuel oynamayı sevenler olabilir. PvP'sini merak ediyorum bu oyunun gençler. Eğer bu video gerçekten izlenirse ve siz de severseniz, yani bu videoyu beğenip altına yorum bırakırsanız bu oyunda bir PvP yapmak isterim. Şu karakterime girip bir şey göstermek istiyorum size ama karakterimi görebileceğim direkt bir şey yok mu? Neyse, şunu anlatmaya çalışıyorum. Üzerimize giydiğimiz kıyafetler, kılıç, eldiven, kask hepsi gözüküyor gençler. Yani giydiğimiz her şeyi üzerimizde görebiliyoruz. Bu güzel bir şey. Hatta şuradan birini göstersem mi ki direkt? Dayamıyorum kimseye tabii ki. Görev yapmaktan bir sal bizi koçum bir. İlla bir yerlere tıklatacak. Tamam. Tamam, teşekkürler. Sağ ol. Bunları öğrettiğin için çok teşekkür ederim. Çok ihtiyacım vardı. Saçma sapan bin bir türlü şeye tıklattı beni. Şu milletin kıyafetlerine bakacaktık. Şu level 80 ile ilgili bir şey demiş. Bunları görebiliyoruz mu? Ben şimdi bunun kıyafetini falan göremiyor muyum ya? Bu kötü olmuş. Yani göremiyoruz gençler, kusura bakmayın. Size en azından milletin kostümizasyonunu göstermek istedim. İleri seviyede belli başlı neler gelecek başınıza görün diye. Ama oyun buna izin vermiyor maalesef. Ama altta baya baya oyuncusu olduğunu görebiliyorum ve PvP butonu olduğuna göre bu oyunda açık alan PvP'si yapılabiliyor. Yani belli başlı alanlarda PvP modunu açtığınız zaman savaşabiliyorsunuz gençler. Bu güzel bir şey. Gerçekten güzel bir şey. Açık alan PvP'si güzel. Ve zannedersem bu oyunda birbirine düello atma gibi bir olay da var. Sanki internette öyle bir şey görmüştüm ama net bir şekilde bir şey söyleyemeyeceğim. Bu arada oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Burada bir tilki, galiba ilerleyen zamanlarda bir tilki yanımıza pet ediniyorduk ama tam olarak ne zaman hatırlamıyorum. Yani farklı bir pet sistemi var. Pet çağırabilmek için hayvanların yanına gidip onları besliyor muyuz? Öyle bir şey oluyor. Bir şey giydim. Bakın kask gözüktü gençler tepemde. Gördünüz mü? Şöyle oyunu biraz yakın oynayalım mı? Şöyle bir tık yakın oynayalım. Şu vuruş hissiyatını daha yakından görmenizi istiyorum en azından. İlki mi kalmadı lan? Biraz daha yakından oynayınca oyun biraz daha güzel geliyor.
Fark ediyorsunuz değil mi oradaki hissiyatı? Genelde bakın Tales of Wind olsun, yeni çıkan Stella Arcana gibi oyunlar olsun. Guardians of Cloudia var mesela, onun da videosunu yayınlamıştım. İzlemek isterseniz yukarıdaki kartlar bölümünü ziyaret edebilirsiniz. Onlardaki vuruş hissiyatı bu oyundaki gibi değil. Bu oyun yani vurduğunuzu hissettiriyor size. Ama anladığım kadarıyla yetenekler baya geç açılıyor. Şu yeteneklerimizi bir inceleyelim mi? Burada buddy sistemi varmış bakın. Bu binek gibi bir şey galiba. Bir de normal pet sistemimiz var. Bunları petleri çağırıyoruz. Arenamız var. Duel modumuz var. Bakın bahsettiğim duel modu gerçekten varmış galiba. Raid sistemi, dungeon sistemi var. Yani baya baya geniş çaplı bir oyun. Bu oyuna devam edesim geldi şimdi bakın. Daha da heveslendirdi beni yani. Şuradan yeteneklerimizi bir görelim. Bu yeteneklerimizi en azından gösterse güzel olurmuş. Bunlar combat skill'lerimizmiş. Baya baya da combat skill'imiz var yani. Ve continuous yetenek diyor. Acaba bunlar pasif yetenekler mi, devam eden yetenekler anlamında mı? Gördüğümüz zaman özellikleri zaten belli. Yüksek ihtimal bunlar pasif yetenekler gençler. Biz devam edelim görevlerimizi yapmaya. Ana görevimizi yapalım lütfen. Yan görevlere yönlendirme beni. Uğraşamam. Aslında şu şey, neyse boş ver, boş ver. Abi kafamı karıştırıyor. Sürekli savaşmak istediğim için etraftaki yaratıkları öldüresim geliyor. Ve galiba çok hızlı level almıyoruz gençler. Gördüğünüz gibi videoda başladım başlayalı 6 level'ız. Bir tane kitap çıkardık. Ne kitabıymış bu? Skill Book. Acaba bu yetenek book'larını nasıl kullanacağız? Auto equip yaptım. Bu yetenek book'larını şunu acaba... Aynen. O yetenek book'larını yeteneklerimizi geliştirmek için topluyoruz. Bakın bu güzel bir sistem gençler. Gerçekten güzel bir sistem. Neyse tilkiye bir tane vurduk kaçtık. Bu biraz kötü bir şey ama olsun. Şu an amacımız oyunu incelemek ve oynamak. En azından bir 3D free kamera nasıl olurdu bilmem. Bu arada oyunun Avrupa serverı olduğu için MS gerçekten mükemmel gençler. 44 MS'de oynuyorsunuz. Yani bir mmorpg oyununu bu kadar düşük MS'de oynamak nasip olmaz. Gerçekten nasip olmaz. Adamlar Avrupa serverını açmışken beğendiyseniz eğer, özellikle buraya kadar izleyip beğendiyseniz indirme vakti gelmiştir demek. Bu kodeks muhabbeti neymiş ya? Ha, her oyunda bu oluyor genelde. Vurduğumuz, tanıştığımız, ilk defa gördüğümüz yaratıkları galiba ekliyoruz. 7 level olduk. En azından bir yetenek daha verirsen sevinirim bize. Bizi izleyen kişilere bir yetenek daha göstermek istiyorum lütfen. Şu ikinci yeteneğimizin ne zaman açılacağı ile ilgili bir bilgi veriyor mu? Bakıyorum bakıyorum. Ne zaman açılacağı ile ilgili bir yetenek bilgi hiçbir şey yok. Neyse önemli değil. Şurada shop var. Marketini incelemedim daha önce. Pay to win mi değil mi çok tartışamam ama Şöyle bir bakınca pay to win duruma getirebilecek veya sizi hızlandırabilecek itemlar gözüküyor orada. Bir scroll mukrul muhabbeti var. Bu arada bir de şöyle bir durum var. Aşağıda gördüğünüz gibi ticaret konuşmaları da geçiyor. Yani oyunda serbest bir ticaret sistemi de var olabilir. Bu arada kılıcımızı da değiştirdik. Şu bize maile bak bak deyip duruyor. Ne bunlar ya? Ne vereceksin aga? İkide bir sürekli ona bak buna bak. Kılıcımız da baya güzel oldu. Samuray kılıcı gibi bir şey. Butonların çok küçük durması baya güzel. Şöyle bakın, ışınlanabiliyorsunuz. Teleport yapabiliyorsunuz. Yani size teleport scroll'u veriyor. Bunlar bitince tabii ki ışınlanamıyorsunuz. Böyle bir durum da var. Şu ana kadar farklı bir mmorpg oynuyormuşum hissi verdiği için bana galiba biraz daha bu oyunu deneyimlemek isteyebilirim gençler. Gerçekten. Bana öyle kötü bir his vermedi oyun. Buna benzer oyunlar var mı? En azından bu tarz izometrik MMORPG'ler var. Ama bu oyunun tarzı gerçekten bana farklı geldi. Görev mantığı aynı yine. Sürekli olarak onu kes, buna git, bununla konuş. Tabii ki bu farkı ilerleyen safhalarda, raid'e, boss'a falan girdiğimizde göreceğiz. Yani en azından orada anlaşılır asıl olay. Bu arada sürekli bildirim geliyor bana. Bildirimler sizi rahatsız ediyorsa kusura bakmayın gençler. Görevimiz bitmedi mi? Ben görevimiz bitti sandım. Bir yetenek daha ver be. Gözünü seveyim, yalvartma. Şu ödüllerimizi de toplayalım. En azından fazladan XP alabiliyorsak. Abi ne öldüreceksen öldür, gözünü seveyim. Bana yan görev mi yaptırıyormuş bir saattir? Ben bir saattir yan görev yapıyormuşum. Sonunda ana görevimizi bitirdik. Git şununla konuş, kurtlarla falan oynama kardeş. Büyücünün yetenek animasyonlarını merak ettim şimdi de. Sizde de böyle oluyor mu? Bir sınıfı tamam oynayacağım deyip başlıyorsunuz. Daha sonra diğer sınıfları merak ediyorsunuz. Sürekli olarak yeni sınıf açmak zorunda kalıyorsunuz. Hemen görevlere devam ediyoruz. Bakalım nasıl maceralar bizi bekliyor. Şu ana kadar 8 level olduk. Yani fabrikasyon, mobil mmorpg oyunlar gibi seri seri sürekli sürekli level atlamıyoruz anlaşılan. Bu bence güzel bir şey. Emek gerektiren oyunlar en azından daha çok sevilir oyuncular tarafından. Ne yapıyoruz? Konuşma mı yapıyoruz? Neyse, az çok oyunu gördük gençler. Videoyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Sonuçta bu bir ilk bakış videosu. Eğer siz isterseniz bu videoyu beğenip yorum yaparsanız, yorumlarda bunu belirtirseniz uzun oynanış veya PvP farklı video serileri yapabilirim. Bu tamamen videonun performansına bağlı. Tekrardan buraya kadar izleyen ve özellikle sarmadan izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.